Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin. İşlerinde başarılar dilerim. Pamuk ekilecek olan tarlaya traflan ilaçlaması yapılıyor. Traflan ilaçlaması derken bunu ekmeden önce bu ilacı atıyoruz sürmeden önce ve bu ilaç ot çıkartmıyor. Tarlada ot çıkmaması için pamuğun haricindeki geri kalan otlar çıkmaması için bu ilacı atılıyor ki pamuğun içinde ot çıkmasın. Traflen ilacın ismi. Arkadaşımız ilacı atıyor. Bir yandan da arkasından da öbür traktör tıraşlama yapıyor. Sırtı tazeleme yapıyor. 3085 arkadaşlar. Massey Ferguson 3085 ilaç sıkan traktörümüz. Şu anda suyu ve ilacı doldurdu, karıştırma yapıyor ve atmaya başlayacak. Bu ilacı attıktan 3-4 saat içerisinde bu tarlanın sürülmesi lazım, karıştırılması lazım. Yoksa ilacın etkisi olmuyor arkadaşlar.